Bilin bakalım ne? Hepimiz aslında hava soluyan makineler gibiyiz. Hadi gelin, her gün ne kadar hava soluduğumuzla ilgili ilginç bilgilere bir göz atalım. Şimdi, adım adım gidelim. Ortalama bir insan günde yaklaşık 20.000 kez nefes alıp veriyor. Delilik gibi, değil mi? Her nefes aldığımızda da ciğerlerimize yaklaşık yarım litre hava doluyor. Hesaplayın bakalım, bugün de yaklaşık 10.000 litre hava ediyor. Hala benimle misiniz? İşte işler burada daha da ilginçleşiyor. 10.000 litre hava, yaklaşık 12,5 kilogram ağırlığa denk geliyor. Ve bir yılda bu, 4,5 tondan fazla. Evet, gerçekten çok fazla hava soluyoruz. Yani bir dahaki sefere derin bir nefes aldığınızda, her gün tonlarca havayı içinize çektiğinizi hatırlayın. Meraklı kalın ve rahat nefes almaya devam edin. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açın.